Durdu.
Evet.
Arkadaşlar taciz uğradık.
Lan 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 gelmeyin, tamam lan tamam.
Ve bu videoyu ben yanlışlıkla durdurduğum için, bu bitirdiğim için işte ee, tekrar gene dört yüz seksen p yine işte ondan yükleyeceğiz bu bölümü.
Tamam. Yok, bitirmiş. Evet. Yok. Yok yok ya yok.
İki bölüm ben aa, yanlışlıkla vurdum sana onu. Ne, biz ne demek istedik?
Yok. Bence gidelim.
Aa, bu bir can doldurmuyordu, ikiydi ya.
Tamam sen git öl. Ne alakaysa artık. Çok ses var.
Evet, onu biraz kısalım.
Espri yapabilir miyim?
Hayır.
Ok al.
Saçmalıyorsun.
Tamam o zaman ok al. Ok al. Yok ciddiyim. <clears throat> Ben yay yaptım. Onu al.
Gerek yok.
La.
Gel kanki, gel gel.
Anan nerede anan?
Öleceğini bile bile ölüyor gerizekalı.
Hala ses var. Lan.
Tamam, gayet iyi.
Kanka klasiğimi yapabilir miyim? Yok. Klasiğimden vazgeçeceğim.
Sebep?
Çok saçmaydı. Koy <laughs> koy. Ne haber koyun?
Be.
M. M değil M.
Neyse şimdi.
Baksana koyun yan kendi dilini bile yanlış söylüyor.
Komik mi?
Ciddiyim lan, ok al. Yay ve ok yaptım.
Bence bir Diamond Pickaxe'le Diamond Pickaxe'le ve ölmem, merak etme.
Sen bak orada ok var.
Ya ok istemiyorum.
Altına da sekiz yay ve altına da sekiz tane ok koydum. Bak yay ok. Ya gaz gelirse
Bana ne?
öl. Öleceksin bak. Annen dedi sana.
Karşında yılların te yılların tecrübesi var karşında. Sen hala öleceksin dedi. Espri mi?
Koyunu maviye boyasana Allah'ın lapis lazuli.
Koyunu maviye boyamak daha karlı biliyor musun?
Hmm, makas yapacaksın.
Bu ne biçim bir makas crafting'i ya?
Merhaba koyun. Blue.
En sevdiğim renk mavi.
Havalı. Çok havalı la.
Havalı havalı havuç. Onu biliyor musun?
Evet. Yarısında sustun yalnız.
Evet.
Blue blue.
otuz tane string olmuş. Bir şey diyeceğim de bu maviydi, niye beyaz oldu?
Oğlum. Bilmiyorum. Oyun bug'ı. Bak. Bak.
Bak değil de belki de.
İkisi de değil. Oyun hatası.
Sen malsın yemin ediyorum ya. Bak ne demek? Bak böcek demek aslında ama olsun.
Ne demek? Çak.
O üstteki daha çıkmamış. Şimdi net nedir?
At. Hayır. Önce kumları at. Önce daima kumlar konur.
birde, ikide ve üçte kılıç. <coughs> Geronimo.
Yalnız Nether'da çok kötü kasıyor.
Biliyorum. O generate oluyor çünkü. Ve lav animasyonunu da kapatacağım. Water değil, water kalsın.
Fire. Redstone. Redstone animate ne la?
Hani üstünde kırmızı duman gibi bir şey çıkıyor ya.
Oo, çok havalı.
Şu anda kasması azalır umarım.
Ateşleri de kapat la.
Ateşler kapalı zaten.
Hela. Neden kasıyor hala?
Kasmıyor. kırk iki F P S. Kasıyormuş gibi geliyor.
Gelmesin.
O sadece bize öyle görünüyor. Normalde ooo çok güzel bir yerde generate olduk.
Oo.
He, doğru.
Zombi bilmeyenlere vurmalı. Oo bak yeni blok.
Nether Quartz.
Yeni.
Onunla çok güzel dekoratif şeyler yapılıyor. Onu almam lazım.
Etrafın şeylerle kaplı, onları kır.
Çok hızlı kırıyor ya. Şuna bak.
Her şeyi bunu çok hızlı kırıyor var ya.
Hayır.
Ben buraya tahtayla geldim.
Çünkü bu rock görüyor musun? Rock, rock diye yazılmasa da taş anlamında yani sonuçta. Cehennem taşı. Biz bu oyunu bir ara Türkçe oynuyorduk, hatırlıyorsun değil mi?
Hela. Çok gıcıktı.
Çok fontu çok kötü ya. Yazı fontu.
Hı, evet. Küçücük bir şeydi.
Burayı kapatak.
Merhaba zombi. Aa! Vurmayaydın iyiydi yalnız.
Gold nugget düştü. Ve burada çok manyak gold kasılıyor yalnız he.
Evet.
Ama çok zor oluyor yani.
Yani.
Umarım Blaze Spawner'ı bulurum.
O değil de gözüm benim şey gitti ya. Dur bir sa sağına baksana diyecektim de. Oğlum o değil de ateş animasyonu çok şey duruyor.
Sabit ya. Garip geldi değil mi?
Evet. Aşırı garip geldi hem de. Tek vuruyor la.
Tek değil.
Ona bakılırsa şey, kreatifdeyken de tek vurmuyor.
Vuruyor.
Hafiften bas çek, vurmuyor, kıramıyor. iki mi, iki milisaniyede kırıyor.
Sen basmıyorsundur o zaman.
bir milisaniyede basarsan iki milisaniye. Tamam, çok saçma konuştum.
Sanki matematiği iyiymiş gibi geliyor bana, artistik yapıyor ya.
Senin matematiğin kaç?
beş.
Beş. Benim, benim yarın matematik sınavım var.
Bak lava artık animasyon değil.
Sen biliyor musun?
Benim de.
Yemin et. Tüm dünyanın yarın matematik sınavı var. Yüzde yüz.
Komik mi?
Hayır. Bu bir espri değildi.
Neden?
Oh ho ho ho.
Ya artık burada normal iskelet spawn oluyor ya.
Oh ho ho ho.
Gıcık oluyorum ona ya. Ve ben bunlarla yapılan hiçbir crafting'i bilmiyorum yani. Bloklarını falan.
Ben de bilmiyorum. Ben biraz biliyorum aslında.
Bakarız biz. Oha otuz level olduk.
Ben biraz biliyorum aslında.
Şimdi gideceğim bir kitaba enchant basacağım. Ama deri lazım biraz. Biraz değil bayağı.
Neden ki?
Çünkü kitaplıklar, kitaplıklar olmadan otuz level'lık basılmıyor.
Ha. Derimiz var. Vardı. Ben hepsi.
He, ve hepsini sen <coughs> o gerizekalı şeyden yaptın.
Hey.
Item frame.
O, oh Blaze.
Aha Blaze.
Hey, o item frame'i asla suçlama. Item frame'ler, frame'ler çok havalıdır. O hem de Wither.
Magma küpe bak.
Wither da var la.
Ama ateş edecek şimdi.
As.
Bir de ooo Wither bunlar bu babadan kömür de düşüyor ha.
<laughs> Düştü. Oha, orada da Wither var la. La Wither diyorum.
Aa!
Oğlum ateş.
Ateş en sevmediğim şey.
<laughs> Benim de. Buraya su taşısak taşımıyor, taşınmıyordu.
Kalktı o olay. Vardı önceden.
He la, müthişti la olay. Oraya kum koyuyorduk. Gidiyordu. Peki bu, bu burada ne arıyor la?
Gel la gel. Artık spawn oluyor ya bunlar, önceden olmuyordu.
Ah, tabii Wither geldi ya hemen.
Allah artistlendi.
Özentiler, özentiler. Özenti gençlik. <gasps> Gaz. Aa, kömür. Oha.
Ya o Blaze öldürmek çok zor ya.
Ve sen demirle geldin. Demir zırh. Düşün yani.
Demir zırhta ne var la? Bir buçuk zırh alsan. Diamond zırh yapabilecek şey de miydik sen?
Oğlum neden sen kendini koruyorsun? Hiçbir işe yaramıyor. Sen farkında mısın? Yalnız onun attığı toplara vurunca o toplar geri gidiyor.
Gasta oluyor sadece.
Bir denesene. Ah, şimdi atacak. Vur bir.
Görünmüyor.
Lan lan.
Sen git la.
O değil de magma küpler çok gıcıma gidiyorlar.
Evet, slime'ların nether versiyonu.
Ha.
Öl.
Ah, geber. Osurta osurta öldünüz. <gasps>
Of, Wither yedim mi canını göremiyorsun, gıcık oluyorum.
Tamam, öldük beyler. Of, iki can, iki can, iki can kaldı. İki can kaldı, ben görüyorum. Of, öldük. Tek can, tek can, tek can.
Peaceful'a mı alsak?
Oğlum boş ver, kaç kaç kaç. Aha.
Ah.
Güya ölmezdin. Oğlum tüm şey level'lar.
Abo beş level'a düştü.
Oğlum ben sana dedim. Aa bak karpuz çıkmış. Çıkmış. Oğlum <laughs> sen burada ne yapıyorsun lan?
Benden çıkmaz ki o ses. Onu programla yükledik. Kasma.
Benden çıkmadı. Programda ekledik.
Ama ben iğrençleşmedim.
<laughs>